Aha! Lan benim asker arkadaşı kantinci Feridun arıyor. Ne diyormuş bakan be? Alo! Aleykümselam Sadıcığım. İyiyim çok şükür, çok şükür. Sen nasılsın? İyi iyi. Evdeyiz, müsaitiz. Ne oldu? Nerede olacağız başka? Ha? Gel gel. Buyurun gelin. Atakan'ı da getir ha. Lan getir lan, ne olacak? Lan oğlum. Tamam. Geçen sefer bilgisayarı kırdı. Tableti kırdı. Telefonu da kırdı. Zaten ben onların yerisini aldım lan. Ne olacak, sen getir bak Mirza'nın oyla la. Hadi bak getir bakalım. Bekliyorsun hadi. Hadi gel bakalım. Hadi.
Baba, kim aradı, kim geliyor?
Lan oğlum, benim asker arkadaşım var ya Feridun. Aa, o aradı. Oğlumla geliyorlarmış birazdan.
Ne? Oğluyla mı? Atakan'la birlikte mi?
He he, Atakan bildiğin. Unutmam mümkün mü? <laughs>
Atakan! Olamaz. Olamaz. Atakan son geldiğinde neyim var neyim yok içinden geçmişti hepsinin. Bilgisayarımı, tabletimi, telefonumu hepsini kırmıştı. Hepsinin yenisini almak zorunda kaldım. Bu sefer izin vermeyeceğim. Hepsini kurtaracağım. Koş koş koş. Bilgisayarım, tabletim, telefonum. Sizleri kurtaracağım canlarım benim. Çabuk çabuk. Koy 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 koy. En son geldiğinde Atakan sizi mahvetmişti. <laughs> Kurtaracağım sizi çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Sizi çok uzaklara götüreceğim. Güvende olacaksınız. Kaç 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 kaç. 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 Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Evet. Evet, işte burası. Sonunda en güvenli yeri buldum. Beni burada asla bulamaz. Kurtuldum senden Atakan. Her şey güvende. Mirza abi! Mirza abi! Bana GTA 5 açar mısın? Sen nasıl beni buldun? Olamaz!